Kıymetli hocam, Taki Osmani Ehli Sünnet midir? Bu piyasadaki tartışmalarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Taki Osmani Hoca elbette ehli sünnettir. Kıymetli bir alimdir. Fıkhından ve hadisinden özellikle bu iki ilimde çok değerli bir yere sahiptir. Bu iki ilminden zaten zengin değiliz. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Taki Osmani her yönüyle dört dörtlüktür. Hiçbir kusuru yoktur değil. Fakat ehli sünnet, bizim üzerinde duracağımız nokta ehli sünnet midir değil midir? Ehli sünnet içerisinde de haberi sıfatlara bakışı nasıldır? Şimdi Taki Osmani hafizahullah Diyobend usulünden geldiğinden ötürü Diyobendilerin genelinde var olan kusur kendisinde de var maalesef. Ya ama şu da var yani, Diyobendilerin hepsi tek usul üzere gidiyor demiyoruz. Afganistan Diyobendiliği ile Pakistan Diyobendiliği arasında da fark vardır. Hindistan, Bangladeş, Afganistan genelde bunların Diyobendilik usulü aynı. Hanefi, Maturidi ve Sufi çizgide. Pakistan Diyobendiliğinde ise bazı kaymalar vardır ki Vahabilerden etkilenme var. Ama buna bakıp da değerli kardeşlerim o Vahabidir, ondan uzak durun gibi düşünceler kesinlikle yanlıştır. Tabi piyasadan ufak bir bahsedersek şu Türkiye'de yaşadığımız durumlar veya dünyada diyelim daha doğrusu ilim camiasında ve akademi camiasında yaşanan ciddi bir problemi de gündem ettikten sonra söyleyeyim size. Şimdi birisi birinden gıcık kaptan sonra hemen onun kirli çamaşırlarını ortaya dökmek adına onda şu bid'at var, onda bu dalalet var, onda işte küfür var gibi hoş olmayan ithamlarda bulunuyor. Şimdi hepimiz biliyoruz ki Taki Osmani İsmail Ağa'nın davetlisi olarak geldikten sonra Cübbeli Ahmet Hoca onunla ilgili bir video çekti. Cübbeli Ahmet Hoca'ya karşı yapılan bir video vardı. Video İFAM talebelerinden bir kardeşimiz Mesut Güneş tarafından yapıldı. Ben kendisiyle bizzat konuştum. Videodaki gördüğüm hataları kendisiyle bizzat görüştüm ve kendisi de zaten kabullendi bunları. Taki Osmani Hoca ile ilgili konuşurken onu savunmakla ilgili ibaresini koydu ortaya. İbaresinde el-hakiki kelimesi ifadesine dikkat çekmemişlerdi. Ondan sonra buradaki ifadenin şu an önümde bulunan Şerhül Mukaddimat, İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin bazı kitapları falan bunlarla aynı ifadeler olduğunu söylemişti kardeşimiz. Sonra tabii keyfiyet diye bir mevzu var. Allah-u Teala'nın zatı ve sıfatları keyfiyetten münezzehtir. Fakat keyfiyet meçhuldür dediğimiz zaman vardır biz bilmiyoruz anlamında. Bu biraz teknik bilgi ama bilen kardeşlerimiz için özellikle zikrediyorum. Keyfiyet tamamen iptal edilir. Keyfiyet yoktur denilir. Kardeşimiz keyfiyetle ilgili keyfiyeti meçhuldür bilinmez demişti. Tabii bunu da onunla konuştuktan sonra Taki Osmani Hoca'nın bir mücessime olmadığını hepimiz biliyoruz. Bir Müşebbihe zaten asla değil. Mesut Güneş kardeşimizin videosunda da tecsim ve teşbih birbirine karışmıştı. Zaten piyasada herkes tecsim ve teşbihi birbirine karıştırıyor. Tecsim ayrı bir şeydir, teşbih ayrı bir şeydir. Teşbih direkt küfürdür, tecsim küfür değildir. Tecsimin lazımına, yani mezhebin lazımına uyulursa vel-iyazu billah insanı küfre düşürebilir. Ama teşbih direkt küfürdür. Teşbih nedir, tecsim nedir? Teşbih Allahu Teala'yı mahlukata benzetmek. Allahu Teala bunu ayet-i kerimede ayan beyan buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Leyse kemislihi şey'un. Allah'ın benzeri bir şey yoktur. Teşbihi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de kendi zatından nefyetmiştir. Buna binaen bir kimse teşbih vartasına düşerse vel-iyazu billah küfre düşer. Tecsim ne demektir? Bazı cümleler ile tevillere dayanarak söylenen bazı cümleler ile Allahu Teala'nın haşa cisim olduğu kanısına varılırsa. Mesela adam diyor ki Allahu Teala arşın üstündedir. Hatta bunu yani şu an benim mesela koltuğun üstünde olduğum gibi hissi bir üstündelik olarak görüyor mesela. Veya Allah'ın eli vardır diyor. Veya haşa Allah'ın gözü vardır. Bunların hepsini ayet-i kerimedeki lafızlardan alıyor ve bunu söylediği zaman iki vartaya düşer. Hem tecsime düşer hem teşbihe düşer. Eğer derse ki eli vardır benim elim gibi değil, teşbihi iptal etmiş oluyor ama tecsimden kurtulmuyor. Oturur benim oturmam gibi değil derse teşbihten kurtulur, tecsimden kurtulamaz. Çünkü ortada bir cismaniyet atfetmiş oluyor. Kütlesi, hacmi, yer yöne sahip olan bir cisim, mutahayyiz yani mekan edilmiş bir varlıktan bahsediyor. Bu da tecsim gerektiriyor ama bununla beraber derse ki bütün noksanlıklardan münezzehtir ki İbn-i Teymiye'nin de söylediği bu. İbn-i Teymiye tecsimden kurtulamıyor fakat teşbihe de düşüp küfre düşmüyor. Yani ince ayrıntı bu şekilde. Ne kaldı ki Taki Osmani ne mücessimedir ne de müşebbihedir. Taki Osmani'nin ifadelerindeki en büyük kusur Diyobend usulünün Muhammed bin Abdülvahhab'dan etkilenmesi, Muhammed bin Abdülvahhab'ın da İbn-i Teymiye'nin bozuk görüşlerini kendisine akide edinmesinden kaynaklanıyordu. Bunu tabi söylerken altını iyice doldurmak gerekiyor. Birisi çıkabilir diyebilir ki hoca Diyobend uleması hakkında nasıl olur da siz de Vahhabilikten etkilendiler veya Muhammed bin Abdülvahhab'dan etkilendiler diyebilirsiniz ki. Muhammed bin Abdülvahhab Hayat Sindi'den ders almıştır. Onun ders halkasında yani Hayat Sindi'nin ders halkasında Diyobendilerden yani Diyobendilerin üstadlarından Dehleviler de vardı. Şimdi arkadaşlar Diyobendilerin kurucu ismi İsmail Eşşehid'dir. İsmail Eşşehid Takviyetül İman diye bir eser yazıyor, Urduca bir eser. Bu eserin aslında Muhammed bin Abdülvahhab'ın Kitab-ı Tevhid'inin tercümesi olduğu ayan beyan ortada. Hatta Urduca bilmenize gerek yok. Takviyetül İman'ın sadece fihristini alın açın. Yan tarafta da Kitab-ı Tevhid Muhammed bin Abdülvahhab'ın, günümüz haricisi olan Muhammed bin Abdülvahhab'ın Kitab-ı Tevhid'inin fihristini açın. Karşılaştırın, bablar aynı bablar, içerik aynı içerik. Yani bunu aslında gizlemenin bir anlamı yok. Herkes bunu biliyor zaten. Hani biz gizli saklı bir şeyden bahsetmiyoruz. Takviyetül İman Muhammed bin Abdülvahhab'ın Kitab-ı Tevhid'inin tercümesi. Bu İsmail Şehid Diyobend ulemasının aslında kurucu ismi Nedvetül Ulema, Diyobend, Darul Ulum hepsinin kurucu ismi, en büyük isimlerindendir. Bu tabi böyle tevarüs etti ta ki Taki Osmanilere gelene kadar. Taki Osmani de şöyle bir hataya düşüyor değerli kardeşlerim. İttihadül İslam için bazılarının yanlış görüşlerini de hafifletip yeter ki aramızda bir bozukluk olmasın da bir olalım düşüncesinde. Tabi bu yanlış. Allahu Teala bizden birlik istemiyor. Allahu Teala demiyor illa bir olun. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ buyuruyor. Bil bid'i demiyor Allahu Teala. Gidin bid'at ve dalaletlere yapışın demiyor. Bihablillahi buyuruyor. Hablullah da ehl-i sünnet vel cemaat akidesidir. Veya değerli kardeşlerim Allahu Teala ve taavenu alel birri ve takva buyuruyor. Bir ve takva üzerine birbirinize yardımlaşın. Ama demiyor gidin bid'at ve dalaletlerinizi alın, tolere edin. Biri sahabeye sövsün, bir şey olmaz gelsin. Biri Kur'an-ı Kerim'de noksanlık vardır desin. Ya bir şey olmaz. Birisi çıksın işte tekfircilik yaysın. Ya bir şey olmaz, onu da alalım. Biri Allahu Teala arşın üzerinde oturuyor diyor. Gelin onu da alalım safımıza. Böyle bir şey yok. Yani İttihadül İslam demek bu değildir. Biz hak üzere bir oluruz. Şimdi Taki Osmani de İttihadül İslam adına İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim el-Cevziye gibi Vehhabilerin kendilerini üstad zannettikleri bu alimlerin görüşlerini biraz hafifletmiş. Hem El-Kavlu Tamam bi İsbat-ı Tafvid kitabının takrizinde yazdığı ifadeler hem de Fethül Mulhim'de yazdığı ifadelere baktığımız zaman şöyle diyor. Diyor ki haberi sıfatlarda ehli sünnetin görüşleri diyor. Dört görüş sayıyor. Birincisi tafviddir diyor, doğrudur. İkincisi tevildir diyor, bu da doğrudur. Üçüncüsünde diyor hakiki manada bir sıfat alınır hakiki manasıyla. Ama bu hakiki mana kullardaki hakiki manadan muhaliftir diyor. Tam da burada bu görüşü İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim el-Cevziye'ye isnat ediyor ve bu da ehl-i sünnetin görüşüdür diyor. Burada biz onunla muhalefet ediyoruz. Burada değerli kardeşlerim Şerhül Mukaddimat'ta da geçtiği gibi Mesut kardeşimiz de buradan okumuştu. Burada üç görüş zikredilir ama bu görüşleri çok net anlamak lazım. Birincisinde tafvid. Tafvid ne demektir? Nufavvidul emra ilallah. İşi Allah'a bırakırız. Yani nasıl? Allahu Teala bazı sıfatlar, bazı kelimeleri kendi zatına isnat etmiştir. Mesela yedullahi fevka eydihim buyurmuş mesela veya er-Rahmanu alel arşi isteva buyurmuştur. Bu tür kelimeleri biliyoruz, evet vardır deyip tamamen susup her şeyi bu hususta Allah'a havale etmek. Evet, yed diye bir şey var Kur'an-ı Kerim'de. Ben bununla ilgili konuşamam. Tamamen biliyoruz ki zahiri manası Allahu Teala'ya isnat edilemez. Mesela İmam Senusi de demiş ki ba'del kat'i bit-tenzihi anil zahiril mustahil. Mustahil olan zahiri manasının Allahu Teala'nın zatından tenzih edildiğini yakinen bildikten sonra manayı Allah'a havale etmek. Bu birincisi. Zaten bu genel olarak selef uleması bu görüşü benimsemişlerdir. İkincisi de layıkıyla tevil etmek. Bu da tabi bir tevile imkan veren cümleler vardır. Birden fazla tevile imkanı olan cümleler vardır. Tabi bununla ilgili yine ulemanın görüşleri var. Biz üçüncü görüşe de geçelim arkadaşlar. Detayı çünkü çoktur tevil. Kanunu tevile falan girmek lazım. Üçüncü görüş de işte Taki Osmani Hoca'nın İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim el-Cevzi'ye nispet ettiği yer. Diyor ki hamlu tilkel müşkelati ala isbati sıfatin teliku sıfatin lillahi teala teliku bi celali ve cemali la yu'rafu kunhuha. Bu kelimeleri Allahu Teala'nın zatına sıfat olarak hamletmek. Mesela şöyle, Allahu Teala'nın yed isminde bir sıfatı vardır. Yani bu Arapça olan kelimeyi hiçbir şekilde tercüme etmeden, başka bir mana vermeden direkt o kelimeyle yedse yed, yedan ise yedani mesela veya vecih ise vecih. Böyle bir şey söylüyoruz, diyoruz ki Allahu Teala'nın böyle bir sıfatı vardır. Manası bilinmez. Manası Allah'a havale edilir. Ki zaten İmam Sanusi Rahimahullah bunu İmam Eş'ari'ye nispet etmiştir. Ehl-i Sünnet'in bu üç görüşünden en zayıf görüşü budur. Bu görüşü İmam Seyfuddin el-Amidi Rahimahullah Ebkarul Efkar'da çok tartışma konusu yapmıştır. Bununla beraber değerli kardeşlerim, yapılan müdafaa videosunda şöyle bir ses kaydı görmüştüm. Dinledim zaten. Taki Osmani Hoca şöyle diyor. Diyor ki eğer benim diyor görüşlerimde bir hata, nispette bir kusur, bir yanlış görüyorsanız veya İbn-i Teymiye'nin mücessime olduğunu söylüyorsanız bana ibareleri atın, ben diyor akidemi tasih etmeye hazırım. Bazı hoca kardeşlerimiz şöyle bir bakış açısıyla baktılar konuya. Dediler ki şimdi o kadar büyük bir alimsin, parmakla işaret ediliyorsun dünya üzerinde ve bu kadar da mütevazisin gibi bir bakış açısıyla yaklaştılar. Ben aslında böyle bakmıyorum. Olaya şöyle bakıyorum değerli kardeşlerim. Yani Taki Osmani Hoca hangi gezegende yaşıyor? Uzayda mı yaşıyor? Allah aşkına yani İbn-i Teymiye'nin tecsim görüşlerini görmemiş midir sizce? Said Abdüllatif Fude Hoca'nın yazdığı El-Kaşif-u Sagir'i hiç mi görmedi? Kaldı ki Seyfül Asri'nin El-Kavl-ı Tamam bi İthbat-ı Tafvid kitabını okuyup bitirmiş bir insan, ona takrizi yazan bir insan o kitabın içerisindeki ifadeleri hiç mi görmedi? Net olarak Allahu Teala'ya had hudut belirlediği sınırlar, yani nihai çizgiler belirlediği, arşa değen tarafının olduğu, ondan sonra arşa oturduğu zaman gıcırdamalardır, işte arşa oturduğunda yanında boş bir yer bırakıyor, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i oturtuyor gibi gibi o kadar şenih, o kadar berbat ifadeleri var ki İbn-i Teymiye'nin. Bu El-Kavl-ı Tamam'da da vardı bu görüşler. Taki Osmani Hoca bunları görmedi mi? Said Fude Hoca'nın El-Kaşif-ı Sagir'i 90'lı yıllarda yazıldı. O gün bugündür buna denk gelmedi mi? Mısır'da yine Taki Osmani Hoca'ya tecsim nispeti ithamında bulunuldu. Müdafasını yapan Muhammed Ekrem Ebu'l-Goş Hoca. Muhammed Ekrem Ebu'l-Goş Said Fude'nin en seçkin talebesidir. Said Fude Hoca'nın en seçkin talebesi onu müdafaa ediyor ve diyor ki işte Taki Osmani'de tecsim yok ifadesinde hem nispet hatası var, İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyım'a nispet ediyor ama bu nispetten etkilendiği için cümlenin içerisine bir de el-hakiki ifadesini koyuyor. Yani Taki Osmani Hoca hatalıdır bu konuda, kesinlikle yanlıştır. İnşallah akidesini düzeltir burada ama şöyle estağfurullah ifadesini düzeltir, akidesini değil. Çünkü Taki Osmani Hoca kesinlikle mücessime Değil. Düşüncesi bu değil. Ama ehli sünnetin görüşlerinin arasında bunu zikretmesi yanlıştı. İnşallah o ifadelerini düzeltir. Son olarak değerli kardeşlerim şunu da belirtmek gerekirse maalesef Cübbeli Ahmet Hoca bu konularda çok ciddi hatalar yapıyor. Şöyle bir toplu yaklaşımı var. Mesela bir insanda bir kusur buluyor. Kendine göre bir kusur buluyor. Ehli sünnetin sahibi sanki Cübbeli Ahmet Hoca'dır. Karşısındaki kişiyi yerin dibine koyuyor ve onu ehli sünnetin dışına itiyor. Yani tabi bunu da genelde gördüğümüz kadarıyla kendi kişisel bir çıkarından ötürü yapıyor. Mesela Taki Osmani'nin bu yazdığı eserler kaç yıldır var? Belki 10-15 yıldan beri vardır bu eserleri. Taki Osmani'ye bugüne kadar ses çıkarmayan Cübbeli Hoca neden bir anda İsmail Ağa kendisini davet etti? Taki Osmani orada bir konuşma yaptı cihatla ilgili. Ondan sonra Cübbeli Hoca kalktı böyle bir video yaptı. Biz Cübbeli Hoca'nın bu yaklaşımlarını gerçekten tasvip etmiyoruz. Yani şöyle diyebilir ki değerli kardeşlerim, Taki Osmani çok büyük bir alimdir. Fıkhı, hadisi işte şu ilimlerde derindir. Mesela biz fıkhını alırız, hadisini alırız ama siz de dikkat edin işte şu kitabın burasında böyle bir hata var. Buna dikkat edin, öyle okuyun diyebilir. Veya mesela İhsan Şen Hoca. Ya İhsan Şen Hoca hocayı ben 10 yıldan beridir çevremdeki arkadaşlara da söylerim. Bana derler İhsan Hoca hakkında ne düşünüyorsun? Derim ki İhsan Hoca güzel bir insan, iyi bir alim, talebe yetiştiren bir insan. Fakat Seyyid Kutup hususunda ben kendisine katılmıyorum. Bunu diyebilirsin yani, bu belli. Mesela Ebu Bekir Sifil Hoca'dan bahsedelim. Ebu Bekir Sifil Hoca'nın Türkiye'de yaptığı ehl-i sünnet müdafasını hiçbirimiz yapamadık. Şimdi Ebu Bekir Sifil Hoca ile ufak bir tartışmaları oldu. İşte o akademisyen dedi ona, o bir şey dedi falan. Öyle bir hale getirdi ki Ebu Bekir Sifil Hoca bir şekilde kendisinden istifade edilmeyen bir insan konumuna getirildi. Vallahi bu kabul edilir bir şey değil. Sonra Seyda Şeyh Feyzullah, Allah kendisinden razı olsun ya, mübarek bir mürşid-i kamildir. Babasının halifesidir. Aynı zamanda ilim ehli bir insandır. Ya öyle bir hale getirdi ki Seyda Şeyh Feyzullah kulağında birazcık hasar var, duymuyor. Sofileriyle dalga geçen işte ahir zaman mürşidi gibi böyle bir bazı hoş olmayan yakıştırmalar yapıyorsunuz. Vallahi biz bunların hiçbirini kabul etmiyoruz. Öyle bir hale getirdiğiniz, yani tabiri caiz ise dinleyicilerden de özür dileyerek söylüyorum, Reddiye usulünün namusunu kirlettiniz. Şimdi reddiye usulünü öyle bir hale getirdiniz ki ben mesela düşünüyorum Taki Osmani Hoca'nın o ifadelerini uzun yıllar önce gördüm ve istiyorum ki Taki Osmani Hoca hakkında bir şeyler söyleyeyim. Ben bunu korkuyorum söyleyeyim şimdi. Niye? Siz Taki Osmani mücessime ilan etmişsiniz, Vahabi yapmışsınız. Ben de kalkıp evet bu ifadelerde bir hata var dediğim zaman bu da cübbelicidir, bu da uydurmacıdır gibi bir yafta yapıştırmasından korkuyorum. Ve İhsan Hoca'nın mesela bu tür ifadeleri, özellikle Seyyid Kutup'la ilgili düşünceleri, ey medrese fi zilal oku dediği zaman şimdi biz eleştirmek istiyoruz ama siz eleştirdikten sonra öyle bir hale getiriyorsunuz ki biz artık kimse hakkında konuşamıyoruz da. Biz mesela diyebiliriz İhsan Hoca değerli bir alimdir, şu hatayı yapmıştır, İnşallah düzeltir. Mesela Allah rahmet eylesin Yunus Sanır hocamız bir trafik kazasında vefat etmişti. Yunus Sanır hocamız mesela Muhammed Emin Yıldırım hocanın bir hatasını görmüştü kitabında. Hz. Muaviye radıyallahu anh ile ilgili yanlış ifadeler kullanmıştı. Geldi bizzat Muhammed Emin Yıldırım Hoca ile de bu işi konuştu. Muhammed Emin Hoca da dedi ki ben bundan Geri adım atıyorum düşüncesinden vazgeçti. Yakın bir zamanda Altay Cem Meriç Hoca bir hadis-i şerifle ilgili kendince bir çalışma yaptı. Çok da güzel, kaliteli bir çalışma yapmış mesela. O hadis-i şerifin mevkuf olduğu veya merfu olduğu üzerinde tartışıyor. Sonra İbn Mesud radıyallahu anh'ın böyle bir ekleme yaptığını falan düşüncesini zikretti. Ama tabii kendisi haklı olsa bile kendince İbrahim Kaya Hoca bu işin gerçekten ehli hadis-i şerif ilminde. İbrahim Hoca da bu iş üzerine, bu hadis-i şerif üzerine güzel bir çalışma yaptı. Ama dedik ki biz dedik bizim kardeşlerimizi, özellikle biz ehl-i sünnet camiayı kırmayacağız, üzmeyeceğiz. Zaten kardeşlerim bizim milyon tane düşmanımız var. Biz burada duruyoruz ehl-i sünnet olarak. Bir karşımızda Şii var, düşmanımız. Şii'nin kimdir düşmanı? Sadece ehl-i sünnet. Yanında Vehhabi var, harici Vehhabiler. Düşmanı ehl-i sünnet, Eş'ari ve Maturidiler. Ama onlar birbirine düşman değil. Bak bizim iki düşmanımız oldu ama her birinin bir tane düşmanı. Yahudinin tek düşmanı var. Yahudinin bugüne kadar kalkıp Şiilere, Vahabilere karıştıklarını göremezsiniz. Sadece ehl-i sünnet ve cemaate karışır. Haçlı ordusu, hadis inkarcısı, deisti, ateisti ve 100 tane böyle masa açabilirsiniz. Hepsi ehli sünnetin düşmanı. Ehli sünnet hepsine karşı göğüs geriyor, elhamdülillah mücadele ediyor ama gerçekten zor. O kadar zor ki adam hadisle ilgili öyle bir şüphe ortaya koyuyor. O şüpheye cevap vermek için bir haftalık çalışma gerekiyor. Sen o çalışmanın daha yarısına gelmeden bakıyorsun Vahabi bir şüphe ortaya atmış. Onunla mücadele etmekle uğraşırken deist bir şüphe ortaya atıyor. Şimdi bizler bunlarla mücadele ederken bir de birbirimizle mücadele edersek yanlış. Şimdi Altay Cem Meriç Hoca ile İbrahim Kaya Hoca'nın aralarındaki konuşmalar, ondan sonra birbirlerine reddiyeler yapmalar o kadar güzel oldu ki. O ona hürmet ediyor, diyor ki burada böyle bir şey yaptı. Biz elhamdülillah beraber toplantı yaptık. İşte şurada şöyle yapacağız, böyle bir şey yapacağız. Ya çok güzel bir şey. Mesela ben diyelim ki reddiye yapacağım adamı önce arıyorum. Diyorum ki hocam ben sizin şöyle şöyle bir hatanızı görüyorum. Bu hata ümmete mal oluyor. Siz bu hata hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya düzeltin ya da düzeltmezseniz biz de mecbur, yani şeriatın zahirini savunmak, İslam'ı müdafaa etmek adına biz de kalkıp bununla ilgili bir müdafaa yapmak zorunda kalacağız. Yani bunlar güzel şeylerdir. Keşke böyle ikili diyaloglar yapılabilse. Allahu Teala bizlere güzel bir ortam nasip eylesin. Birbirimizi anlayarak, birbirimizi dinleyerek güzel bir ortamda güzel bir ilmi çalışmalar yapmayı bizlere nasip eylesin. Hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.